Peki. Nev'un âkharu minet tevcih değil mi?
Evet.
<clears throat> Diğer bir yorumlama biçimi veya ayetleri yorumlama biçimi. Diyor ve min funûni tevcihi, yine tevcih yani vechini beyan etme demek. Tevcih, vecihi yani e, yorumlama yönünü, açısını beyan etme. E, diyor tevcihin türlerinden birisi takribul ba'idi anil fehmi bisebebi ademil ülfeti vel unsi bihi, o uzak mana, zihinden uzak olan, niye zihinden uzaktır? Çünkü zihin ona alışmamış. Onunla ünsiyet peyda etmemiş. İşte o alışmadığı ve ünsiyet etmediği uzağı yaklaştırmak. Neyle? Bicalihi me'lufen ve me'nusa. Onu ülfetli kılmak ve ünsiyetli kılmak suretiyle o uzak olanı yaklaştırmak, o da e, yorumlama biçimlerinden birisi. Bir, iki, ve minha, o tevcih türlerindendir. Kat'ul muaradati beyned delileyni ev beyned ta'rideyni ev beynel ma'kuli vel menkul. Ya <clears throat> iki delil arasındaki muaradayı, yani karşıtlığı önlemek için bir tevcihte bulunuyorsunuz. Diyelim ki ayet ve hadis birbirine muarız görülüyor ama siz öyle bir yorum getiriyorsunuz ki artık birbirleriyle muarız olmayacak şekilde. Veya iki ayette iki tarid var. Yani iki şey gönderme imkanı var. Siz yine tevcihte bulunuyorsunuz. Onlar arasındaki o iki tarid, yani e, gizli değinme veya hafif değinme arasında bir muarada var. O muaradayı kaldırıyorsunuz. Veya <clears throat> diyelim ki bizim aklen bildiğimiz bir şey var ama nakilde olan ona aykırıdır. Dolayısıyla ne yapıyorsunuz? Bir vecihini beyan etmek suretiyle o ne yapıyorsunuz? O muaradayı kaldırıyorsunuz. Evet. Mesela ثُمَّ أَلْقَيْنَا عَلَى كُرْسِيِّهِ جَسَدًا ثُمَّ وَلَقَدْ فَتَنَّا سُلَيْمَانَ Biz Süleyman Aleyhisselam imtihan ettik ve onun kürsüsü üzerine bir ceset attık. Ayetin lafzı bu. bu. Tabi bunu yorumlarken mesela birçok müfessir, bunlardan birisi de e, Gayetül Emani tefsirin sahibi Gorani, çünkü o dikkatimi çekti. Diyor ki efendime söyleyeyim, e, Süleyman Aleyhisselam oğlunu semada bulutta yetiştirdi. E mesela bu e, aklen kabul edilebilir bir durumu yoktur. Doğru mu? Menkul ise ne diyeceğiz örnek? Yani ben sadece tevcihe örnek olsun. Yani bu menkul sahih değildir, İsrailiyattır. Biz buna inanmak durumunda değiliz diye bir tevcihte bulunur. Ve minha yine o tevcih çeşitlerinden, o funun yukarıda geçmişti, o çeşit demekti. O tevcih çeşitlerinden birisi beyanül farkı beynel multebiseyni. Birbirine karışan iki durum var. Yani bir nevi aralarında sanki aynıymış gibi bir e, benzerlik olduğu için birbirine karışıyorlar. Siz ne yapıyorsunuz? Bir tevcihle onların farklı olduğunu ortaya koyuyorsunuz. Ve minha yine o tevcih çeşitlerinden birisi et-tatbiku beynel muhtelifeyni. Farklı olan iki şeyi örtüştürüyorsunuz. Buna et-tevfiku beynel kavlen de denir. Yani ikisinin <clears throat> kabul edilebilir bir şekilde bir yorumluyorsunuz. Buna et-tevfiku beynel kavlen de diyoruz. Ve minha yine o tevcihlerden birisi beyanul va'deti lleti uşiret ileyha fi nassı. Kur'an nassında işaret edilen o vaad. Bu tabi vaad biliyorsunuz e, hayırda da kullanılır, şerde de kullanılır. Ama en çok vaad hayırda, vaid şerde, yani tehditte. Fakat <clears throat> birbirleri yerine de çok kullanılırlar. Mesela şair ve inni ve in ev'adtuhu ev vaadtuhu lemuncizu lemuhlifu i'adi ve muncizu mev'idi. Vaad hayırda, i'ad şerde kullanmış. Ama bazen birbirlerinin yerine de geliyor. Ve beyanu tarikat amelin nebi sallallahu aleyhi ve sellem bima umira bihi fil Kur'an. Veya Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın Kur'an'da emir edileni nasıl uyguladığını açıklamak suretiyle de ne yapabiliyorsunuz? Bir yorumlama, <clears throat> ayete bir yorum getirebiliyorsunuz. Resulullah şöyle yapmıştır diye. Çünkü Resulullah'ın <clears throat> veya en önemli tefsir kaynaklarından birisi de Resulullah'ın fiili sünneti. Kavli sünneti yanında fiili sünneti. Velhasıl enne emthilete tevcihi Fi tefsir sahabeti kesiratun. Sahabenin tefsirinde o yorumlama örnekleri çoktur. Ve la yumkinu edâ'u hakkı beyan tevcihi illa ba'de isti'abil umuril atiyeti. Bu diyor gelecek hususları. Umur burada husus anlamında. Bu gelecek hususları istiab etmeden, yani tam kavramadan hakkıyla o tevcihin açıklamasını yapmış olamayız. Yani o tevcihin nasıl olacağını ne yapamayız. Nedir onlar? Bir, beyan-ı vucuh vecih sohbeti tafsilen. Bir kere detaylı bir şekilde o tevcihe muhtaç ayetlerdeki zorluğun sebebini. Mesela diyelim ki müteşabih oluşudur. Efendime söyleyeyim yok mensuh oluşudur. Yok başkasıyla e, farklı oluşudur. Buna benzer hulasa. Thumma sonra el kelamu fi tariki halli tilke suubeti bil bastı. Sonra e, o suubeti çözmenin yolunu basla yani e, detaylı bir şekilde anlatmaktır. Yani o suubet nasıl çözülür? Mesela diyelim ki eğer suubet ayetin müteşabihliğinden kaynaklanıyorsa onu nasıl çözeceğiz? Eğer yok suubet ayetin başka bir ayetle çelişkiyi, çeliştiği şeklinde olsa ki bu müşkilül Kur'an kapsamına girer, o nasıl açılır? Veya suhbet ayetin i'rab yönünden cumhurun görüş kullanımına muhalif ise, mesela inne hâzâni le sahirani gibi, onunla ilgili o suhbeti çözmeyi detaylı bir şekilde ki İbn-i Hişam onunla birlikte Allah rahmet eylesin yapmıştı. Bunu. Sonra, sonra mukaranatul akvalil varideti fi halliha ve ittizani tilkel akvali. Sonra o suhubetin, yani o işkalin veya o suhubetin çözümüyle ilgili gelen sahabe, tabi'in, onların gelen görüşlerini karşılaştırmak ve ve ittizani tilkel akvali, o görüşleri tartmak, birbirleriyle mukabele etmek ve ondan sonra onların arasında uygun olanını seçmek. Ve la mezhebul imam veliyullah müteşabihat. Bu yine mütercimin başlığıdır. Diyor ve leyse mezhebi, benim mezhebim diyor, el guluve fi tevilil müteşabihati. Müteşabihatın tevilinde aşırı gitmeyi ben şey yapmıyorum, tercih etmiyorum.
Ve beyani hakaik sıfat-ı ilahiyeti ve Allah'ın sıfatlarını, hakikatlerini açıklamada da ben ileri gitmeyi tercih etmiyorum. Çünkü Allah Celle Celaluhu'nun zatını bizim zihnimiz anlamaya, kavramaya müsait, yeterli olmadığı gibi sıfatları da öyledir. Mesela sema, Allah'ın semi diyoruz ki nedir? İdrakül asvat. Ha bu kadar yeter. Ondan sonra o idrakül asvatla ilgili başka bir takım detaylara girmek gerek yok diyor. Kema yef'aluhu gulatul mütekellimin. Bazı aşırı kelamcıların yaptığı gibi buna gerek yok. Ve mezhebi, benim bu konuda mezhebim yine huve mezhebu Malik ve Sevri ve İbn-i Mübarek İbn-i Mübarek ve sairil kudama. Benim mezhebim ta, tabi'in ve etbai tabi'inden olan İmam Malik. İmam Malik biliyorsunuz tabi'in değil. Ebu Hanife tabi'indir ama İmam Malik etbai tabi'indir. Ee, o İmam Malik'in mezhebi, Süfyan-ı Sevri'nin mezhebi, Süfyan-ı Sevri sanırım tabi'indendir. Ee, Abdullah bin Mübarek'in mezhebi ki bu tabi'inin alimlerinden ve hem alim hem mücahit, çok farklı bir şahsiyet Abdullah bin Mübarek. Onunla ilgili meşhur bir olay var. Ee, cihada katılıyor. Bir cihatta mektup yazıyor Fudayl bin İyad'a. Fudayl bin İyad aynı dönemin abid ve zahitlerindendir. Sen diyor nerelerdesin, görünmüyorsun. Fudayl de biz diyor ibadette falan meşgulüz. Abdullah bin Mübarek senin yaptığını Kufe'nin kadınları da yaparlar. Ve Fudayl cevabını görünce ağlıyor ve doğru diyor. Evet. Ve vesairül kudemai, diğer kadim tabi'in ve etbai tabi'in, yani ki bunlara selef diyoruz. Selefin mezhebi kısaca şudur. Biz Kur'an'da gelen Allah'ın sıfatları, fiilleri, onlara iman ederiz ama hakikatlerinin, mahiyetlerinin ne olduğuna girmeyiz. <clears throat> Ve ki onların mezhebi şudur. Ennel emra fil muteşabihati huvel imanu bi zavahiriha, müteşabihlerde mesela yedullah veya ve litusna ala ayni veya ve caa rabbuka, Buna benzer yani sıfat ve ef'al e, hususunda. E, bizim mezhebimiz onların zahirine iman edip ve terkul havzi fi teviliha, onların yorumuna dalmamak. Evet, bu selefin mezhebi bu yani. İşte şeyde Şah Veliyullah da rahimehullah, ben de diyor bu mezhepten. Tabi <clears throat> en selametli mezhep budur. Ama özellikle e, sapık, müpteda bazı fırkaların, taifelerin yayıldığı dönemlerde e doğrusu bu kadarıyla millete cevap vermek oldukça zor. Yani ve zaten kelamcıları da e, tevil etmeye zorlayan da bu oldu. Özellikle Me'mun'un döneminden itibaren İslam alemine felsefenin etkin, baskın bir şekilde yayılması neticesinde birçok insan e, inanç yönünden sıkıntı yaşadı ve yanlış yorumlara, yanlış e, fırkalara saptı. Eke alimler bu zarurete binaen e, tecavüz, yani mecaz yolunu, tevil yolunu seçtiler. Yani o yönüyle <clears throat> kelamcıların o yorumları e, onların haklı gerekçeleri vardır. Yoksa hani nefsin hoşuna gitsin diye değil. وَلَا يَصَحُ عِنْدِي <clears throat> النِّزَاعُ فِي الْأَحْكَامِ الْمُسْتَنْبَطَةِ. İstinbat edilen hükümlerde tartışma da bana göre caiz değil. Sahih değil. Yani tartışma şu yönden, istinbat yönteminden değil, çıkan, istinbat edilen hükümde. Yani dolayısıyla şunu demek istiyorum. Hani bu modern dönemde diyorlar ya, işte biz de Nevevi gibiyiz. Yani onların görüşleri yani nasıl olur da bugün de bizim için bağlayıcı olur. Aslında bu onlara bir nevi cevaptır. Yoksa istinbatta e, elbette muhalefet olur. E, Ebu Hanife farklı bir istinbatta bulunur. İmam Şafii farklı bir istinbatta bulunabilir. Sümme <clears throat> ihkamu mezhebi nefsi ve ve delilul ahiri ve tarhihi ve tarhuhu. Yani bana göre diyor, istinbat edilen hükümlerde tartışma uygun olmadığı gibi kişinin kalkıp kendi nefsini, şey kendi mezhebini sağlamlaştırıp başkasının, diğer muhalif mezhebin delillerini ve tezlerini ihmal etmek, bu da uygun değil. Yani aslında burada Ee, Şah Veliyullah farklı bir bakış açısını getiriyor. Ve hele hele modern dönemde yani İslami esaslarla devlet yönetilmek istendiğinde bu çok önemli bir husustur. Yani İslam fıkıh mirası ümmetin mirasıdır. Toplumu şekillendirmede siyasal ve yargısal olarak şekillendirmede bütün o mezheplerden istifade edilmesi gerekir. Ve mesela arkadaşlar ben o mevsuanın şimdi hisbe maddesini okudum. Yani hisbe maddesini okuyunca hep bugünkü polis teşkilatı, emniyet teşkilatı aklıma geldi. Ama o kadar güzel hisbe teşkilatı. Samimiyet bugünkü modern döneminde belki en ileri ülkedeki bir emniyet teşkilatını kat kat geçecek bir yapı. O kadar güzel, o kadar hayata detaylı ve emniyet mensuplarına hem bir yandan yetki veriyor, o hisbedeki ki İslam'ın emniyet müdürlüğü e, hisbedir. Hem onlara yetki veriyor hem de frenliyor. Yani asla haksızlık, yolsuzluk yapmalarına izin vermiyor. Mesela birisi diyor haksız bir yere yolda, yol geniş de olsa bir bina yaptı, kulübe yaptı. Hemen diyor hisbe gidip onu yıkacak. Cami bile olsa, cami bile olsa hemen onu yıkacak. Çünkü giden gelen yolculara eziyet vermeye kimsenin hakkı yok. Buna benzer bir çok ilginç şeyler gördüm hakikaten. وَلَا الْأَخْذُ بِالْحِيَلِ لِدَفْعِ الدَّلَائِلِ الْقَرَائِنِيَّةِ şey Kur'aniyeti. Kur'ani delilleri def etmek için o Kur'ani delilleri Allahu alem. Ee, evet, Kur'ani delilleri def etmek için bazı hilelere, yani bazı tabir yerindeyse zeka oyunlarını yapmaya e, caiz değil bana göre. Ve ahafu enne hâzel amel, bu iş min nev'it tedaru'i bil Kur'ani. Kur'an'la itişme babına girer. Yani nasıl? Kur'an'la itişme, yani Kur'an'ın delillerini def edip başka delilleri öne geçirmek. Ve la budde, gerekli olan en yekûnel mu'minu taliben li medlulil ayati. Mümin ayetlerin doğru medlulunu araması lazım. Ve en yec'ale medlulel ayati mezheben lehu. Ve ayetin medlulu, Ayetin manalarını, delalet ettiği manaları kendilerine mezhep yapması lazım. Sevaun ehaze biha ahadun emla. İster birisi onu söylemiş olsun, ister olmaz. Ama ancak tabi ayette yeni bir medlul çıkarmaya onun bazı şartları var. Mesela duydum ki bazıları o hamiyetel cahiliyetil ula, hani ilk cahili dönemin hamiyesi, bunu tutmuş hamiyet diye tefsir etmiş. Yani koruyuculuk ki bunun bir hiç bir ne lügatta ne nakilde, yani eserlerde bunun bir tasdik edici bir şey yok. Yani dolayısıyla bu dönemde tabii insanlar bu akademik araştırmalar yapınca belli bir birikimleri oluyor. Ve zaman zaman o birikimleri onları şımartıyor ve hadlarını aştırıyor. Yani kendi alanları, kendi yapabilecekleri bir şeye de el uzatıyorlar ve ondan sonra ayetleri olur olmaz şekilde mana veriyorlar. Bu olmaz. Mesela bazılarının Mescid-ül Aksa yok, harama, Mekke'ye yakın bir yer. E orada öyle bir mescid var mıydı ki? Mescid-ül Aksa'yı onunla tefsir edersiniz. Sırf o kafa lüksünü, konforunu bozmamak için vay efendim birisi nasıl olur da e, Mekke'den ta Kudüs'e iki aylık mesafede bir insan uçak yok, helikopter yok, nasıl gider? Ama şunu düşünmez. İnsan oğluna uçağı yapma, imal etme gücünü veren Allah bir kulunu da götüremez mi? Bunu düşünmezler. Evet. Ve sevaun ahaze biha ahadun em la ve sevaun ahaze biha'l muvafık ve'l muhalif. Ve yine ister muvafık onu, yani onun mezhebine uyan birisi onu alsın, ister muhalif. Yani burada e, Şeyh Veliyullah Rahimahullah kişide ama o yorumlama yetkisi, o kabiliyet, o birikim oluştuktan sonra belli bir görüşün, belli bir mezhebin taassubunu yapmaması lazım. Yani ilk dönem e, Hanefi fakihlerden Kerhi'nin mesela e, özellikle Hanefi fukahası aleyhinde çok kullanılan bir yaklaşımı var, sözü var.
Biz diyor ayetleri bizim e, Hanefi alimlerin, arkadaşların görüşlerine muhalif gördüğümüzde ayetleri yorumlarız. Bu çok uçuk bir yani yaklaşım. Evet. Peki, me'hazu Kur'an-ı Lügatul Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Kerim'in me'hazi, yani Kur'an-ı Kerim'in lügatını nereden almamız lazım? Ve amma lügatul Kur'an'il azim. Bak bu çok önemli. Burada aslında Şeyh Veliyullah burada bize önemli bir kural koyacak. Bağlayıcı bir kural. Diyor ki Kur'an-ı Azim'in lügatı فَاِنَّمَا تُؤْخَذُ مِنْ اسْتِعْمَالَاتِ الْعَرَبِ الْاُوَلِ وَمُحَاوَرَاتِ. İlk Arapların kullanım ve karşılıklı istimalından alınır. Çünkü Kur'an onların diliyle nazil olmuştur. Dolayısıyla bugün birisi bu seküler dünyada e, seküler oluşan zihniyet kodlarının egemen olduğu bu dünyada kalkıp bu mevcut kültürün efendime söyleyeyim yönlendirmesiyle Kur'an kelimelerine başka manalar yüklemesi elbette kabul edilemez. Bu çok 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 önemli. Ve yu'temedu fi hâzâ külliyen. Yani külliyen daimen demek. Bunda daimen neye itimat edilir? Ala âthâri sahabeti ve tabi'in. Sahabenin ve tabi'inin eserlerine, onların sahih olan görüşlerine tabi olunur. Yoksa kalkıp bir akademik makale yazan da ben müçtehit oldum falan deyip de Kur'an lafzını istediği gibi eğip bükmesine asla Şeyh Veliyullah cevaz vermez. Kimse de cevaz vermez. Çünkü bu kapıyı açtınız mı hakikaten din diye bir şey kalmaz. Özellikle çünkü bir kere bakınız İçtihat için alimler içtihat edebilmek için bir şart koşuyorlar. O şart kanaatimce çok çok önemlidir. Takvali olmak. Yani Allah korkusunun baskın gelmesi kişide. Ta ki o Kur'an'ın delaletlerini, lafızlarını kendi heva ve hevesine uydurmaz. Çünkü Allah'tan korkan delile bağlı kalır. Kendi nefsinin arzu isteklerine değil. Delil onu götürüyorsa bir yere delile gider. İşte bugün o yok. İnsanlarda o İslami hassasiyet yani çoğu insanlarda olmadığı için e bunların Kur'an'la ilgili her söylediği şeye kulak açarsanız tabi Adem Aleyhisselam için de baba ararsınız. Yok bilmem İsa Aleyhisselam için başka yorum yaparsınız. Yok evrim teorisini de makbul ve makul görürsünüz. Evet, evet.
Burada duralım mı? Burada duralım ama bu nahvle ilgili bu da çok önemli bir şey söyleyeceğini eminim. Yarın inşallah bunu okuyalım. Evet.